Arkadaşlar biz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MOBİRİX yeni oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün Gunfight King yani Silahlı Çatışma Kralı oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce bu oyunu tanıtımını size aktarmıştım. Ve bugün Dünya Süper Lig'de de ünlü olan Mobirix'te Taş Dağı'nın yeni oyunu deneyeceğiz. Şimdi Mobirix'i biz nereden tanıyoruz arkadaşlar? İlk önce bilhassa Dünya Süper Lig'den tanıyoruz tabii ki modlarla birlikte. Bilhassa Immortal Rising diye bir RPG oyunundan tanıyoruz arkadaşlar. Şimdi görevlere bir bakalım. Evet. Türkçe ama var mı diye bakacağım ben sizin için bu arada. Ben şu ayarlara giriyoruz.
Hesabı falan ben yapacağım arkadaşlar. Bakayım var mı? Yok. Almanca falan varmış. Çince vesaire. Crosshairs'a bakalım bir biraz. Bunlar kötü olmuş. Kontrollere bakalım. Touch kontrol diyorum. Ben başka yapmışım bu arada, özür dilerim. Ben az önce çok kötü yapmışım. Şeyi. Anladınız siz. Türkiye'de oynuyoruz arkadaşlar. Avrupa, nasıl diyeyim? Avrupa sunucusunda. Grafikler tamam böyle. 30 FPS alacağım oyunu. 30 FPS'de ben oynarım çünkü yani. Öbür türlü olmuyor. Crosshairs'a baktığım zaman bunlar var. Kontroller vesaire bunlar var. Böyle. Şimdi ilk elimize girelim arkadaşlar. Ben adını falan sonra yapacağım zaten. Training'i falan yaptık ben. Yaptık biz. Yaptık ben de. Deathmatch'e girelim önce arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar Counter Strike'ın bir MOBİRİX versiyonu bu arada. Daha önce söylediğim gibi MOBİRİX versiyonu. Aga bir dakika. Bunu kontrol açmak lazım bu arada. Aga. Dakika bir gol bir ya. Reklamsız da olabilir bu arada. Vurdum galiba. Abi nasıl vur kafama? MP alacağım. Ben alışamadım bu arada. Ben alışmadım kontrollere. Haberiniz olsun. Abi alışamadım kontrollere. Bir dakika. Benim oynamam lazım bunu. Nasıl olacak bu? Otoya aldım. Abi. Ben kontrollere alışamadım benim yine. Ama abi vurdum ama ya. Aga vuramadım ben. Niye öyle oldu? Gençler ben alışamadım ha bu arada. Biriniz bu oyunu keşfettiyse bana haber versin. Vurdum galiba.
Bomba attım ben. Aga oyun güzel ama işte kontroller biraz zor. Benim butonları falan editlemem lazım arkadaşlar. Bu butonları falan editlemem lazım bayağı bir. Bir de o FPS almama rağmen oyun böyle oluyor. Adam nerede? O bura bura. Gel buraya gel gel. Kurma gel. Ulan bir girir sandın lan. Ne oluyor? Evet, bir dakika, bir dakika 50 saniyemiz var maçın bitimine. Aga kill alamadık ya. Olsun bu ısınma maçı bana göre yani. Bana göre ısınma maçı. Hanya headshot. 2 kill aldık. İyi baba iyi. 2 kill aldık. Adamlara bak. 8-24 gerideyiz ya. Olsun, bu maçı kaybetsek de bir şey olmaz. Oyunun yeni havası zaten. Ama biraz bot bu arada arkadaşlar. Farklı bot gibi oynuyor. Ama şey sensitivity konusunda biraz kötü oyun. MOBİRİX'e bu konuda bir güvence vermememiz lazım bu arada. Hassasiyet konusunda. Onları ben ayarlayacağım, merak etmeyin. Yani çok da ayarlamış bu arada. Hassasiyet falan hiç iyi değil bu arada oyunun hassasiyeti hiç iyi değil. Öldürdüm. Aa, arkamdan gelmiş. Haneden aşağı arkamdan gelmiş. Bu ne? Adama bak ya. Adamı da yapacağım bir şekilde. Adam nerede lan? O arkamda arkamda arkamda. Geliyor. Gelmiyor. Orada. Hadi kaybettik lan. Dakika bir gol bir kaybettik maçı. Defeat olsun. Başarılar yapıp geliyorum. Bir yer almayın. Evet.
Ayarları bu şekilde yaptık baba. Aga daha başlamadık ki. Agacım daha başlamadık. Abicim daha başlamadık. Bu ne oğlum? Bu şey bu Celal. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Niye pusuyorsunuz? Abi pusmayın ya, yeter. Ne yapacağımı biliyorum ha. Babacım ben ne yapacağımı biliyorum. Bekleyin siz. Bomba attım oraya. Yemesi lazım. Lan dur dur dur. Bomba atacağım mecbur noob gibi. Arkadaşlar onu oynuyorum bu arada. Fark ettiyseniz o yan bomba atıyorum. Geldim ki arkamdan. Anana. Cımbarlı garlıga gelme gelme gelme. Adam işini bitiriyordum ya. Oyun o kadar kasıyor ki yani. Bak 47'ni 74 yapmış ha MOBİRİX. Adam gibi adam ya. Hiç telif yememiş bu ara. Silah isminden dolayı telif yememiş. Maşallah. Yemesi de ayrı mesele zaten. Aga ben oyuna alışamadım ya. Çok kasıyor. Ölürüm. Ölürüm. Kaçma. Lan kaçma kaçma. Arkasından geldim. Çok iyi. 3 kilo aldım. 4 kilo oldu lan. Oy oy oy, bomba attı bomba attı. Oy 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 oy. Gel lan buraya. Lan noob ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor lan bu? Yapay zekaya bak. Gel sen gel gel. Sen içme gel. Baba gel. Yarısı yapay zeka. Oğlum ne oluyor oğlum? Yapay zekaya bak. Şu an 5 kill ile ikinci sıradayım ben.
Bu arada iyi oynuyoruz ha. Yakaladım seni. Beni sen mi öldürdün? Bomba atacağım şuraya. Erişmedi. Erişmedi. Bu arada ben sakince oynuyorum. PUBG oynar gibi değil yani. Arkadaşım bir yargı atmamız yok mu ya burada? Çok iyi, çok iyi baba, çok iyi. 30 saniye var maçın bitimine. 60 FPS alacağım arkadaşlar, böyle olmuyor. 30 FPS bile olmuyor. Yakışmıyor oyuna. Kilimi çaldı. Kim çaldı kilimi? Gel. Lan. Hesabı ödeyeyim derken böyle oldu. Bombacıyı devralmam lazım benim. Devralamadım. İkinciyim baba. Ama bitti ama üçüncü, ikinciyim. Evet. 8 kill'de ikinciyiz. Ana kaybetmişim ben lan. Ya birinci olmak mı zorundayız acaba oyunda? Arkadaşlar bu arada ben defücü deneyeceğim şimdi, bomba imhayı. Ya denemeyelim. Böyle kalsın bu arada, video böyle kalsın. Şimdi ben buralara bakayım. Buna ne var, ne var, ne yok. Her an reklam çıkabilirmiş bu arada. Bu oyunda. Evet. Böyle bir şey aldım. Ne işe yarar bilmiyorum. Envanterime daha bakmadım bu arada. Loadout varmış burada. Oo, 3 tane slotumuz varmış burada, haberim yok. S2 E1A varmış burada. Ben silahlı değiştireceğim. U Pro alacağım. Uzi yani daha doğrusu. Oy. Oo, oğlum bu ne lan? Bak bu kaplama iyiymiş baba. Yeni kaplaması yok. Bunun var mı? Oh, oğlum ne güzel kaplama lan. Beğendim ben bu oyunu. Aşık oldum bu oyuna. Yanlış alamayın orada. M4'e bakalım. Bak bu iyiymiş ha. M4 3. slota alırım. Aa dur. Alamıyoruz. Tamam. 2. Bunlar şey, nasıl diyeyim? Türlerine göreymiş bu silah türlerine göre. Eder 28 H'e bakayım. Niye aynı skinler var lan oyuna? Bakın bazı silahlarda yok.
PKM'ye bakalım. Aa tamam, bu iyiymiş. SMG'ye bakayım. Bu da iyi. KX9. Oo, güzel kaplama. Arkadaşıma denerim ben bu oyunu bu arada. O da oynar belki. UMP gelmiş oyuna. Abi ben UMP hiç fark etmedim bu arada oyunda. M24'ün ki yok. Aa. AVM varmış ama Jungle'da şey kötü duruyor ya. Ben Flame'i seviyorum. Olmazsa bu silahı denerim ben. Bu slotta. Tabancalarım var mı? Olmaz mı baba ya? Varmış. GLK 17X'im var. Oo varmış. Mesut Komiser silahı. Var mı bunun skin'i? Varmış. Arku 44 diye geçiyor bir de. Aa tamam, bu Mesut silah. Mesut Komiser pardon. Ben bunu kullanacağım ya. Oyunlara seviyorum ben bu silahı. Niye GLK lan? Ha tamam. İki tane GLK var o zaman oyunda. Evet, iki tane GLK var. Doğru. SMG ikisini almadık biz. Ben diyorum eksik var. Aa, bu arada bir arkadaş benim gözlüğüm yok, o yüzden daha görüyorum. Ha, bunun kaplaması yoktu. Bununki yoktu. Aa, AV'nin ikisi varmış. AV X7. X 50 50S unutmuşuz biz ya. Bu ilk defa diyorum bu arada. Bir daha deneriz. Bazı sniper'ın ikisi yok. Oo, pompalılara gelince ben. Pompalılara gelince ben aga. Pompalıları severim ben. TSG mi? Aklıma o fena geliyor. Ama MC 429 var. Yakıştı. Full flame yapalım ya. Ulan ve Boru'ya benziyor. Bu ne? Bununki yoktu zaten. Bununki de yoktu. Bununki de yoktu. Bununki de yoktu. Tamam. Arkadaşlar bu videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. İyi günler diyorum. Allah'a emanet olun. Bye bye.